Ben yakında çocuklarıma sarılıp uyuyacağım. Ve sana çok üzüleceğim biliyor musun? Çünkü o gün geldiğinde senin sarılıp uyuyabileceğin hiç kimse olmayacak yanında. Hepimizden aklı başındasın ya. Öyle bir şey yok işte. Küçücüksün sen.
Kral Kaybederse yeni bölümünde Kenan'ın etrafındaki kartlar yeniden dağıtılıyor. Cemal'in kurduğu tuzaklar bir bir ortaya çıkarken Fadi'nin aldığı risk her şeyi değiştirecek. Sevda'nın Kenan'a yakınlaşması, Handan'ın desteği ve Cemal'in giderek büyüyen öfkesiyle yeni bölümde taşlar yerinden oynayacak. Son bölümde Cemal, Kenan'ın hayatını alt üst edecek hamlesini yaptı ama Fadi'nin elindeki delilleri Kenan'a vermesi Cemal'in planlarını bozdu. Fadi büyük bir ikilemin ortasında kalarak kendini riske atacağını bilmesine rağmen elindeki delilleri Kenan'a vererek Kenan'ı kurtarma yolunu seçti. Bu hamlesiyle Fadi, Kenan'a duyduğu hayranlık ve aşktan vazgeçemediğini de göstermiş oldu. Kenan ise Fadi'nin bu desteğiyle ilk kez elini güçlendirecek. Bu durum ikisinin arasındaki bağı daha da sağlamlaştıracak. Ancak Fadi'nin yaptığı bu hareket onu Cemal'in hedefi haline getirecek ve Fadi'nin hayatı ilerleyen bölümlerde ciddi bir tehlikeye girecek. Sevda ise bu süreçte Kenan'ın yanında yer almaya devam edecek. Babasına karşı Kenan'a verdiği destek aralarındaki yakınlaşmayı daha da artıracak. Sevda'nın Kenan'a duyduğu hisler güçlenecek ama Kenan bu durumu kendi çıkarı için kullanmaya devam edecek. Sevda duygularının karşılık bulduğunu sanarken Fadi onların yakınlaşmasını görüp büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Handan ise hiçbir şeyden habersiz Kenan'a güvenip onu desteklemeye devam edecek. Fakat Kenan'ın etrafında dönen bu hesaplaşma Handan'ın da hayatını etkilemeye başlayacak. Yeni bölüme dair analizimiz bu kadardı. Bir sonraki analiz videomuzda buluşuncaya kadar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Şimdilik hoşça kalın.